Hz. Muhammed'in "Biz ümmi bir toplumuz, hesap kitap bilmeyiz" sözü, onların bilim konusunda yetersiz olduklarını gösteriyor.
Bak, hesap kitap bilmeyiz demiyor orada. Oradaki bilmeyiz dediği ayın gökyüzündeki hareketlerinin hesabını bilmeyizdir. Şimdi Allahü Teala وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ بِحُسْبَانٍ diyor. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket eder diyor. Mesela falikul ısbah, yine bunu okuyacağız önümüzdeki günlerde. Ve cealel leyle sekenen ve şemse vel kamera husbanen. Allahü Teala geceyi dinlenme vakti, güneşi ayı da hesap için şey yapmıştır. Mesela güneşle ayla hesap yapar, onunla şey yapar, günlük namaz vakitlerini belirlersiniz, kameri ayları belirlersiniz, ayın günlerini belirlersiniz falan. Ama Resulullah'ın yaşadığı dönemde yani Kur'an-ı Kerim güneşi ayı hesaba göre diyor ama o hesabı bilen birisi yoktu. O yönden ümmilikleri vardı yani. Yani ayın gökyüzündeki hesabına göre ay hesabını yapacak durumda değillerdi. Ondan dolayı Resulullah dedi ki gördüğünüz zaman hilali ilk gördüğünüz zaman oruca başlayın, gördüğünüz zaman bırakın. Göremezseniz 30'a tamamlayın. Başka çaresi yok. O da bizim için çok faydalı. Hesap bilmeyen toplumlarda bugün hala uygulanabilecek bir şeydir. Geçen de bir yerde birisi diyor ki çok kolay, telefon açar Mekke'ye sorarım. Benim telefonum olması mı gerekiyor? İnternet mi olacak? İslami çözüm olması için hiçbir şeyin olmadığı bir yerde bunun çözümünün olması lazım. İşte Resulullah'ın o öğrettiği de böyle bir çözümdür. Takvimin yok, radyon yok, televizyon yok, hiçbir şeyin yok. Oruca ne zaman başladığımı tespit etmek istiyorsun, o zaman gidersin. Güneşin batmasının arkasından güneş ilk battığı zamanı görüyorsan o zaman ertesi gün oruca başlarsın.